Çok teşekkür ederiz. Bugünün tek bey ve aynı zamanda en deneyimli yarışmacısı Sükuti Bey ile birlikteyiz. Sayın Sükuti Çene. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Sizin bu oyunda çok başarılı olacağınıza eminim. Zaten isminiz bir kelime oyunu. Sükuti Çene. Şahane bir isim. Bir duyan bir daha unutmuyordur zannediyorum.
Evet, sanırım.
Değil mi?
Çünkü isimle soy isim tezat teşkil ediyor ve değişik bir şey.
Ama çok hoş yani. Melodik de aynı zamanda.
Güzel, evet. <laughs>
Benim çok hoşuma gittiği için söylemek istedim.
Teşekkür ediyorum.
Sükuti Bey daha öncesinde de yarışmalara katılmış efendim. Hatta finale kadar ilerlemiş. Yani güzel performanslar sergilemiş.
Güzel
Fakat Asel Hanım hadiseyi biraz zorlu hale getirdi.
şimdi çok zorlu hale getirdi.
Değil mi?
Evet.
9200 puanla başlangıcı yapacaktı zaten Dilek Hanım. Küçük bir telaş yaşadık ama 9700 puan üzerine 1 dakika 36 saniye 9800'e koşalım bence Sükuti Bey. Koşalım mı?
Koşacağız.
<laughs> Başlayalım mı?
Tabii ki başlayabiliriz.
İlk soru gelsin. 4 harfli tek bir kelime. İskambil oynarsınız.
Oynamışlığım vardır.
Oynarsınız. Buyurun. İskambil dörtlüsü diye sorduk. Özellikle pokerde. Dörtlü.
Kare.
Pat! 400 puan değerinde. Yerleşti yerine. Batı kökenli bir kelimedir efendim. 4 harflidir. Uzun uzadıya açıkladık. Gerekirse türlü ipuçlarım da olacak. Buyurun. Tanrıça anlamına gelen genellikle kadın solistler için kullanılan bir tabirdir. Yani Türk sanat müziğimizin tanrıçası.
İlahi değil.
Bülent Ersoy. Onları da Muazzez Abacı hepsi için kullanılıyordu değil mi? Muazzez Abacı için de kullanılıyordu. Tabii tabii kullanılıyordu. Batı kökenli tanrıça. Sanat müziğimizin nesi? Bilen var. Harf alacak mıyız? Sükuti Bey alacaksak bence hızlıca alalım. Süre önemli biliyorsunuz.
Alalım yani.
Bir tane alıp durduralım mı? Aldık bir tane durdurduk. Batı kökenli bir kelime.
Diva.
Diva. 300 puan değerinde. Şimdi hesap değişti. Ben sizi 9800'e <laughs> doğru ilerletmek istiyordum. 9700'de kalacaksak eğer üzerine 1 dakika 37 saniye arttırmamız lazım. Mümkün olduğu kadar hızlı olalım efendim. Buyurun 5 harfli cevaplara. Hem duman anlamına gelir hem de bir bitkinin adıdır. Dumanı çıkartılan bir bitkinin ismidir.
Tütsü.
Neydi efendim?
Tütsü.
Tütsü değil. Tütsü diye çünkü bir bitki yok. Ama tütün siz onu bırakmayın.
Tütün.
Tütün 500 puan.
Yenisi geliyor. Sizi daha da rahatlatıyor. Bekletmiyorum sizi çünkü süre önemli.
Evet.
Bir dakikayı harcadık. Aman bu kadar savruk davranamayız aşağıdaki sorularda. Hadi gelsin. 5 harfli cevapları bitirelim. Mecazen çok pahalı anlamında kullanılan bir sözcük. Yani asıl anlamı başka, mecazen çok pahalı anlamında kullanılıyor. Sükuti Bey aynen pahalı gibi bir ek almış sonuna. Yani benim için biraz bu tuzlu 500 puan değerinde.
Tuzlu.
Maşallah, maşallah. Biraz daha atik olursak <laughs> bu iş olacak.
Zor.
Haydi altı harfli cevaplar efendim. Tarih demiştik hani. Severim, ilgilenirim demiştiniz. Buyurun.
Bakalım.
Osmanlı donanmasında ve kıyılarında görev yapan asker sınıfı.
Levent.
Çok güzel. Net soruları seviyor Sükuti Bey. Anladım, anladım efendim. Bunu da aynı netlikte cevaplayacağınıza eminim. Batı kökenli bir kelime. Sinemayla ilgilenir misiniz?
Severim sinemayı izlemeyi.
Seversiniz. Bakalım yapım aşamasını falan öyle belgeselleri de izlemişsinizdir. Kesinlikle gördüğünüz bir şeydir. İsmini de rahatlıkla söyleyebilecek misiniz acaba? Görelim. Montaj aşamasında kolaylık sağlaması için kullanılan çekim tahtası. Hani böyle tık diye vuruyorlar ya.
Klap değil şey.
Bravo bravo. Ha gayret oradan. Çıkarttığı sesten zaten.
Klip
Nasıl ses çıkartıyor? Ne ediyor bu? Böyle bir
bir kelime alayım, bilemem.
kelimeyi almayın zaten. Harf verebiliriz ama harfi alırsanız bu sefer kazanma şansımız kalmaz.
Hayır, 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 hayır.
Alacak mısınız?
Dur, hayır.
Durdurup düşünün yahu. En güzeli.
Montaj aşamasında kolaylık sağlamak.
Sükuti Bey aslında çok yakındasınız kelimeye. Buldunuz yani neredeyse. Çekim tahtası diyorlar ama o bayağı tabii ki artık teknolojik bir alet. Tahta falan değil. Ama çıkarttığı ses aynı.
Çek. Bilemedim.
Yani neredeyse ağzınızdan çıktı. O yüzden zorluyorum sizi bu kadar.
Klap dedik. Klip.
Krape var o <laughs> saç.
<clears throat> Değil, değil. Klap değil. Hayır. Bilemedim.
Olmadı mı?
Hayır.
Tüh. Neymiş efendim? Klaket ucuna kadar gelmişti.
Klaket, evet, klaket, evet.
Klak.
Doğru.
Güzel performanstı. Güzel performanstı. Ne yazık ki efendim biraz daha mütevazısıyla karşılaşacaksınız ama hali hazırda 8000'in üzerine çıkabilecek durumdayız.
Fark etmez. Önemli.
Bakın bu kolay bir soru. Ve sizi yarışmanın tam ortasına taşır. 7 harfli. Ağırlığını vererek yaslanmak.
Abanmak.
Tertemiz. 700 puan. Kenara koyduk. Aynı hızı göstereceksiniz efendim. Buyurun. 7 harfli cevaplarım vallahi hediye gibi. Yolun yön değiştiren bölümü. Böyle bir
Dönemeç.
dönemeç.
Gayet güzel. Bakınız 8 harfliler. Onlar da kolay. Özellikle bu. Görür görmez aşık olan.
Şıp sevdi.
Şıp sevdi. Sular seller gibi. 8 harflidir. İkinci cevabımızdır 8 harfli olan. Buyurun efendim. Şıp sevdiden de kolay. Göz alıcı şeyler kullanarak gösterişli bir duruma getirmek, süslemek. Çok güzel bir ipucu vereceğim size. Mesela masayı donatmak.
Donatmak.
4700 oldu kasa. Geldik 9 harfli cevaplara. Geriye kaldı 4 tane. Efendim bu tek kelimedir, birleşik kelimedir. Fakat birleşirken ünsüz türemesi yaşanmıştır. Hani mesela affetmekteki F harfi var ya, onun gibi. Buyurun.
Pardon.
Akıl almaz bir biçimde ortadan kaybolmak.
Yok olmak.
Ama akıl almaz bir şekilde. Bir de yok olmakta ünsüz türemesi yok ki.
Akıl almaz.
Kadem basmak hani. Tek kelime
Sır olmak.
sır olmak. 900 puan. 5600 yaptı kasayı. Zor soruydu. Yapısı zordu. Ondan dolayı takıldık ama bu öyle değil. İki kelimeden oluşuyor ve net. Sizin sevdiğiniz sorulardan. Görelim. Şehir içinde park, bahçe gibi yerlere ayrılmış bölüm. Şehir içindeki park, bahçe gibi yerlere ayrılmış bölümlere genel bir tabirle diyoruz ki buralar
Yeşil alan.
yeşil alan. 900 puan. Olacakmış bu arada. Lanet olsun klakete.
Plaket. Evet, anımsayamadık.
<laughs> Sizi yakan o oldu ne yazık ki.
Anımsayamadık.
1 dakika 34 saniyemiz de var. Hani kendimizi biraz bırakıp süreyi de rahat kullandığımız halde açıkçası. Güzel geldiniz buraya kadar. Buyurun efendim. Sondan bir önceki soru. <clears throat> Telaşla çare aramak bu bir deyimdir Sükuti Bey. Yani o yüzden metafor var içinde. İki kelime. Telaşla çare aramak. Kim yardım edebilir diye zavallım. Bravo Asel Hanım. Yani bir oraya gidiyor. Sonra oradan dönüyor buraya gidiyor. Sonra oradan dönüyor oraya gidiyor. Kaç etti? 3. Sonra gidiyor bir de oraya bakıyor.
Dört dönmek.
4 dönmek 1000 puan değerindedir. Son soru biraz zorca demiştim ya. İşte o soru. Bilmek bir şeyi anlamış veya öğrenmiş bulunmak anlamında bir tabirdir. İki kelimedir Sükuti Bey. İkinci kelime malum. Mastarla biten bir fiil. Bu ilki Arapça kökenli bir kelime. Bilmek, bir şeyi anlamış ve veya öğrenmiş bulunmak.
İdrak etmek.
İdrak etmek değil. Yani konuya kendisi vakıf olmak.
Vakıf olmak.
Bakınız, klaket 600 puan değerinde bir cevaptı. Ne yazık ki 1200 puanımızı aldı götürdü elimizden. 1200 puanlık eksilmeye rağmen 8500 puan çok kuvvetli bir puan. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum sana.
Bir de kocaman alkış isterim. Tebrikler hocam.